Yılmaz abi. Ee, hocam bu da açılması gerekiyor da. Şöyle biraz gelebilir miyiz? Heh. Şöyle bir oyun. Aferin size.
Ee, pankartları falan bırakın isterseniz. Munzur Vadisi Milli Parkı'nın başlangıcındayız. Çevre Haftası etkinlikleri münasebetiyle hem öğrencilerimiz hem kamu idarelerinden arkadaşlarımızla beraber bir etkinlik gerçekleştirdik. İçinde yaşadığımız doğanın, tabiatın hakimi değiliz. Bunun sadece bir parçasıyız. Aslında oyunun ve kurallarını koyan da doğanın bizatihi kendisi. İnsanoğlu yüksek makinalaşmasına rağmen, teknoloji üretmesine rağmen hala doğanın kudreti, kuvveti insanın kudretinden, kuvvetinden çok daha yüksek vaziyette. Bu münasebette menfi bir tesir olduğu zaman doğaya, doğa bir şekilde bir müddet sonra karşılık veriyor. Eğer fabrika bacaları fazla çalışıyorsa küresel ısınma oluyor, sera gazı etkisi oluyor. Veyahut e, dere yataklarına ev yapıyorsak bir müddet sonra o sel yatağı alıp E, o evleri götürüyor. Veya kıyıları dolduruyorsak bir şekilde deniz buna tekrar geri müdahale ediyor. İnsanoğlu yaşamını devam ettirmek istiyorsa doğaya uygun bir yaşam formunu kendisine tatbik etmeli. Biz Tunceli'de e, doğa çok seviliyor, tabiat çok seviliyor. Tunceli'mizin insanların muazzam bir çöp disiplini var. Biz dışarıdan gelen misafirlerimizin de buraları görmesini istiyoruz elbette ki ama onların da bizim çöp disiplinimize katılmasını e, arzu ediyoruz. Çünkü dışarıya atılan bir plastik belki binlerce yıl boyunca tekrar eritilemiyor, ortadan kalkmıyor. Bugünkü etkinliğimize yaklaşık üç yüz kişi e, katıldı. Öğrencilerimizle beraber. İnşallah güzel bir etkinlik oldu. Ellerinize sağlık. Şey,